Ceva!
Ha! Ulvi gel lan kurtar beni. Dolandım kaldım oğlum. Makas al şuradan ipi kes çabuk lan, yetersiz kangren olacağım.
Ceva, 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 yat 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 yat, Ceva!
Tamam.
Oğlum.
Oğlum bir dakika. Ne yapıyorsun lan rahatsız bakıcı? Makas al şuradan ipi kes oğlum. Lan dolanıyorum gitgide.
Ceva, sakin ol. Sakin ol abicim ya. Güzel şeyler düşün. Çok güzel şeyler düşün, tamam mı? Başka şeyler. Mesela Şüküfe. Şüküfe'yi plajda hayal et.
Ulvi bıngıldağına pipet takarım senin ha. Kalan dakikalarda altın gol atamayan Ulvi. Atari jetonu yutan Ulvi.
Ceva, bilerek yapıyorum abicim ya. Tamam mı? Sen sinirleneceksin. Böylece kan dolaşımı hızlanacak. Anladın mı? Mesela Şüküfe'yi hamamda hayal et Ceva.
Senin var ya kütüğünü yırtarım ha. Senin kütüğünü yırtarım ha. Kes lan çocuğumu ipi kes çabuk.
Aman bu ne ya? Ay inanmıyorum.
Dur. Dur.
Ceva, dolandım ya. Hayat ağlarını örüyor abicim.
Ay ya, pardon.
Dur oğlum var ya mezara da böyle gireceğiz sen de Allah kahretsin ya. Ahirette de bırakmayacağım peşimi.
Ne yapıyorsunuz lan bozayılar? Kalkın lan.
Ya babacığım ben de tam Ulvi'nin nefes borusunu şehir şebekesine bağlamak üzereydim ki sen geldin.
Ulvi, ne işin var lan senin burada? Hadi çık dışarı, herkes işinin başına.
İşler çok güzel, işler süper, hiç fena değil. Ulvi ile biz müşterilere Orlo'nun yan etkilerini göstermek üzere derse başlamıştık ki siz geldiniz.
Lan faydasız. Bu dükkanı doğru dürüst çeviremezsen mantıcıyı devrederim ona göre.
Çabuk la kurtar bizi buradan. Çabuk lan Allah'ım yaratıyorsun bir de takip et. Senin ağzını burnunu yırtacağım ben mumya. Mumya Ulvi.